Merhaba Kartallı çocuklar. Ben Kartal Belediyesi Sabiha Bengütaş Kreşi'nden Kübra Öğretmen. Bugün yeni bir etkinlikle tekrardan bir aradayız. Bugünkü etkinliğimizin adı yirmi üç Nisan. Evet çocuklar, konumuz yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan neydi? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kurulmasının ardından atamızın siz çocuklarımıza hediye ettiği bir bayramdı bu. Gelin hep birlikte yirmi üç Nisan ile ilgili bir şiir söyleyelim. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atamız düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verildi çocuklara hediye. Tüm dünya çocuklarının sevgi, barış ve güzel insanlık duyguları ile dolu nice yirmi üç Nisanlar yaşaması dileğiyle sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.